Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. YouTube'da da, Instagram'da da hemen şöyle ayarlamam için neler mümkün. İki tarafta da canlı yayındayım. Şöyle ayarlayacağım. Instagram'da Hey Sen Bir Mucizesin de, YouTube'da da Recep Ozer Akademi YouTube kanalında canlı yayındayım. Bu canlı yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir diyelim. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle aktı enerji gün içinde beraber şöyle bir dönüşüm yapalım. Değişim yapalım. Birbirimize katkı olalım. Öyle bir enerjiyle bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Hepimize bu videonun, bu canlı yayının hediyeleri nelerdir? Şu yorumumuzu da hemen başa tutturalım ekibimizin mesajını. Evet, yoğun süreçlerden geçiyoruz, heyecanlı süreçlerden geçiyoruz. Kitabımızın hazırlıkları bizim tarafımızdan bitti. <laughs> Hey Sen Bir Mucizesin. Teknik kısımlarımız kaldı. Mobil aplikasyonun yayına girmesini bekliyoruz. App Store ve Play Store'a gönderdik. Hey Sen Bir Mucizesin mobil aplikasyonumuzu. Yayınlanacak, az kaldı. Yayınlandığı an biz hemen baskıya geçeceğiz ve kitabımızı bastıracağız. Hey Sen Bir Mucizesin Türkiye'nin ilk mobil aplikasyonunu, kişisel gelişim kitabını baskımızda yaptırdıktan sonra bir hafta içinde de baskı oluyor. Sonra ofisimize alacağız, depomuza alacağız Eskişehir'de. Ondan sonra da artık kargo sürecini, sipariş sürecini açmış olacağız. Yani son günlerdeyiz, son demlerdeyiz. Artık istiyorum ki kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla sizinle bu iki bebeğimizin buluşması için neler mümkün? Hey Sen Bir Mucizesin hem mobil aplikasyonumuz hem de Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız Türkiye'nin ilk mobil aplikasyonlu kişisel gelişim kitabı. Bu ikisinin hepimize hediyeleri nelerdir? Kitabı açacaksınız, barkodları okutacaksınız telefonunuzun kamerasıyla, kulaklığı takıp meditasyonları, muhteşem çözülüm ve dönüşüm meditasyonları da beraber deneyimleyeceğiz. İnşallah muhteşem de bir katkı olacak. Tüm dünyaya kargo yapacağız. Bunun işte hazırlıklarını yapıyoruz, teknik kısımlarını yapıyoruz. Çok az kaldı. Dünyanın her yerinden sipariş verebileceksiniz. recepozerakademi.com üzerinden kitabımızı tüm dünyaya ulaştırmayı seçtik. Bunun için neler mümkün? Aynı şekilde mobil aplikasyonumuzu da zaten tüm dünyadan cep telefonunuza indirebileceksiniz. Mobil aplikasyonda da muhteşem şeyler yaptık. Onunla da buluşacağız sizinle. Hey Sen Bir Mucizesin. İki bebek gelmek üzere. Ön sipariş daha almadık. Dediğim gibi bu işte mobilin yayına girmesinden sonra baskımızı yapacağız. Sonra kitabımızı depomuza alacağız. Hadi diyeceğiz, artık ön siparişi başlatıyoruz ve ondan sonra da enerjiyi açmış olacağız. Neler mümkün?
Onun haricinde bugün biraz size sarkaçla temizlikler yapacağım. Spiritual Dowsing sarkaçla arınma seminerim var. Cuma akşamı. Çok güzel bir öğreti. Tek akşamda muhteşem bir şekilde nokta atışı yaptığımız bir öğreti. Çok seviyorsunuz, çok katkı alıyorsunuz. Şükürler olsun. Bugüne kadar yaptığım bütün Spiritual Dowsing sarkaçla arınma seminerleri de hepsi nokta atışı oldu. Biz bir akşamda bunu online olarak öğrenebiliyoruz. Sarkaç nedir, nasıl kullanılır, nasıl arındırılır, sarkaçla nasıl arınmalar yapılır, günlük hayatta nasıl kullanabiliriz? Bunları anlatıyoruz ama normal bir klasik sarkaç eğitimi değil bu. Bu bilgilerin de ötesinde Jean Adrienne tarafından kanallıkla açığa çıkarılmış sorular ve dosyalar var. Bu dosyalar üzerinden arınmalar yapıyoruz. Esas olayı bu. Spiritual Dowsing'in ve sarkaçla arınmanın dosyalarda muhteşem sorular var. İşte üzerimizdeki negatif enerjileri tespit ediyoruz. Alanımızda bize hizmet etmeyen negatif enerjileri, endişeyi, korkuyu, kaygıyı tespit ediyoruz. Ne derecede var bunları tespit ediyoruz. Sonra birçok şeyi tespit ediyoruz. Eski partnerlerimizde kalbimizin ne derece kaldığı, işte geçmiş yaşamdan şu an bir etki alıyor muyuz? Karmik bir negatif karma çalışıyor mu üzerimizde? Negatif astroloji çalışıyor mu üzerimizde gibi birçok muhteşem sorular var. Bunların hepsini biz sarkaçla test ediyoruz. Bizim yüzde skalamız var. O yüzde skalası üzerinde eğitimde ben size bunu öğretiyorum. Eğitime katılıyorken sarkaçınız olması gerekmiyor. Herhangi bir kolye de kabulümüz, takılarınız da kabulümüz, yüzük de kabulümüz, gözlük bile kabul yani. Eğitimden sonra da dilerseniz sarkaç pandül alabilirsiniz. Bununla ilgili de zaten bilgiler vereceğim ben size, yönlendireceğim eğitimde. 14 Nisan'da Cuma akşamı tek akşamda yapacağımız seminerde. 8'den 12'ye kadar oluyor. Zoom üzerinden oluyor. Dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. Eğitim dokümanları size mail atıyoruz. Eğitim akşamı için çıktı almanıza gerek yok ama daha sonrasında çıktınızı önünüze açtığınızda kolaylıkla muhteşem arınmalar yapacaksınız. Hem arınma seansları yapacaksınız o dosyalar üzerinden hem de günlük hayatta kullanacaksınız. Günlük hayatta sarkaçı biz birçok anlamda kullanabiliyoruz. Birçok yerde kullanabiliyoruz. Bir kere şunu bilelim. Sarkaç muhteşem bir aracıdır. Yani şifayı veren sarkaç değildir. Temizlikleri yapan sarkaç değildir. Aracıdır. Biz Yaradan'dan talep ederiz. Yüksek benlikten talep ederiz. Ve sarkaç da bunun muhteşem bir aracısıdır. Tabii ki bu temizliklerde, dönüşümlerde, değişimlerde katkısı vardır. Özellikle de bu arınmaların tamamlanma süreci, yüklemelerin tamamlanma süreci, temizliklerin tamamlanma süreci, bunların hepsine rahatlıkla sarkaçla vesile olabiliyor sarkaç. Biz tanık olabiliyoruz, şahit olabiliyoruz. Bu sistemi kolaylaştırıyor canlar sarkaçımız. Onu söyleyelim. Onun haricinde biz sarkaçla günlük hayatta çakralarımızı dengeleyebiliriz.
Sarkaçla kendimize bilinçaltı yüklemeleri yapabiliriz. Bizde olan programları temizleyebiliriz. Yani artık bize hizmet etmeyen, mesela para kazanmak zordur inancımızı gönderip yerine para kazanmak kolaydır yükleyebiliriz. Sarkaç bunun çok güzel bir vesilesidir. Biz Spiritüel Dowsing seminerinde en başta bir teslimiyete geçmeyi, yüksek benliğimize bağlanmayı öğreniyoruz. Beyin dalgalarımızı yavaşlatıyoruz. Ondan sonra da Yaradan'dan veya yüksek benlikten taleplerde bulunuyoruz. O taleplerin de şahit olma aracısı sarkaç oluyor. Yine aynı yöntemi biz günlük hayatımızda da kullanabiliyoruz. Günlük hayatta değişimler, arınmalar, çözülümler yapabiliyoruz. Evimizi temizliyoruz, alanımızı temizliyoruz, gideceğimiz yolları temizliyoruz. Her türlü enerjiyi kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla temizlemeye yarayan kadim bir araçtır. Kadim bir anlamda eski demektir, bir anlamda da zamanın eskitemediği demektir. Zamanın ötesinde olan, binlerce yıldır kullanılan bir araçtır, güzel bir vesiledir canlar. Şimdi birazdan da size temizlikler ve yüklemeler yapacağım sarkaçla bu arada. Onun haricinde eğitimlerimiz tam gaz devam ediyor. Bu ay dedik ki Theta Healing ayı dedik. Theta'da ilerlemeye devam ediyoruz. Dün akşam başladık, ileri seviyemiz var. Önümüzdeki hafta derin kazmamız var iki akşam. Ondan sonra bir bayram sürecimiz olacak. Sonrasında döndüğümüzde Sen ve Yaradan modülümüz var. Bunlarla gene ilerliyoruz. İlerlemeyi seçenlerle bir aradayız. Ondan sonra devam ediyor Theta Healing yolculuğumuz. Neden? Çünkü bir hızlandık. 6 Mayıs'ta Vianna Stibal'ın eğitmenlik eğitimleri var Theta Healing'de. Eğitmen olmak isteyenlerin de o zamana kadar ilk 4 modülü tamamlamaları gerekiyor. Ben de temel seviye, ileri seviye, derin kazma, Sen ve Yaradan bu modüllerin eğitmeniyim. Onları da bu Nisan ayında yoğun vermeyi seçtim. Ne zamana kadar? 1-2 Mayıs'a kadar. Yani Mayıs'ın başına kadar. Ondan sonra ben de tempomu bir hafifleteceğim, yavaşlatacağım. İnşallah ondan sonra kitapla, o tarihe de kalmadan inşallah kitapla sizinle buluşacağız. Bunun için neler mümkün diyelim. Onun haricinde en yakın spiritüel dowsing'imiz var ve önümüzdeki pazartesi de 17 Nisan'da 34. online mucize resetleme workshop'umuz başlıyor. Hocam ben sizinle beraber yol arkadaşlığı yapmak istiyorum. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. İçime döneceğim. Kurban rolü oynamayı bırakıp yaşamımın direksiyonuna geçmeyi, günde yarım saatimi ayırarak da meditasyonlar ve çalışmalar yapmayı seçiyorum diyorsanız işte workshop'umuz tam olarak buna hizmet ediyor. Pazartesi akşamları buluşuyoruz. Önümüzdeki pazartesi başlayacağız 17'sinde. 8 ile 11 arasında oluyor. Aralar vererek çalışıyoruz. Tüm derslerimiz kayıt oluyor. Kayıttan da tekrar izleyebiliyorsunuz. Zaten meditasyonları kayıttan yapacaksınız. Web sitesinde size özel açılmış olan modül üzerinden yapıyorsunuz canlar. Ve her hafta derinleşerek ilerliyoruz. Bazen numerolojik analizler yapıyoruz. Bazen affetmeler, şükretmeler, bağ kesmeler, arınmalar, enerji frekansı yükseltme çalışmaları yapıyoruz. Farklı farklı çalışmalar üzerinden 4 hafta muhteşem bir yolculuk yapıyoruz. Şu an 33. workshop grubuyla çalışıyoruz. 4. haftamızdayız. Şükürler olsun, muhteşem farkındalıklar açıldı, muhteşem bilinç açıldı, muhteşem değişimler yaşıyoruz, muhteşem dönüşümler yaşıyoruz. Birbirimize alan tutuyoruz, birbirimize alan oluyoruz, şükürler olsun. Değişim dönüşüm yolculuğumuzda hep beraber hızlandırıyoruz ve kolaylaştırıyoruz. Aslında bizler birbirimize yol arkadaşlığı yapıyoruz. Kolunuzdaki nedir diye soruyorsunuz. Kinesiyoloji bantı. Yoğun spor yaptığım için bazen bu bantlara ihtiyacım olabiliyor. Bölgesel olarak çalıştığım bölgelerde hocamla beraber böyle seçimlerimiz olabiliyor. Kolumdaki bant da kinesiyoloji bantı canlar. Bilenler biliyor zaten. Aynen. Hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir? Onun haricinde ay sonunda İstanbul'da doğum günümde buluşmamız için neler mümkün? 29 Nisan. İnşallah doğal akışında kitabın da doğum gününde olması için neler mümkün ama ayarlamıyoruz, oldurtmaya çalışmıyoruz, zihinle gitmiyoruz. Sanki doğal akış o tarih gibi gözüküyor. Ama bir bakalım, biz Yaradan'a müdahale etmiyoruz. Kitap bir yaşam formudur, bebektir. Onun kendi bileceği zaman vardır, onun bilinci vardır, onun zamanı vardır. Sanki doğal akış öyle gidiyor gibi, bana da güçlü geliyor, yüksek geliyor gibi ama tamamen her şeye gönüllüyüz. Hangi tarih olacaksa o kendini bilir, her şeyin bilinci vardır. Zaten hep duam ve niyetim o yönde oldu. 29 Nisan'da İstanbul'da Bars'ta buluşmamız için neler mümkün? Cumartesi günü. Pazar günü de Facelift'le bedenimizi yenilememiz için, hafiflememiz için ve bedenimize daha çok bağlantıya geçmemiz için neler mümkün? İnşallah ay sonunda İstanbul'da buluşacağız. Bars'ta bıdır bıdır konuşan zihnimizi dinginleştireceğiz. Facelift'te de bedenimizde daha çok bağlantıya geçeceğiz. Bunun için neler mümkün? Hadi bakalım temizliklere, arınmalara geçelim mi? Sarkaçla şöyle bir hepimize katkı olsun bir enerjiyi açalım. Sarkaçınız varsa normal günlük hayatta veya sarkaç aldığınızda onu güzelce bir arındırıyorsunuz. İşte kaya tuzuyla yıkayabilirsiniz veya toprağa gömüp 24 saat sonra alabilirsiniz. Sonra bir güzel bağlanırsınız. Şöyle kalbinize koyarsınız. Dersiniz ki lütfen bana evetin yönünü göster. Ya saat yönünde döner ya saat yönünün tersinde döner. Sonra dersiniz ki teşekkür ederim, lütfen bana hayırın yönünü göster. Bu şekilde yönleri alıp istediğiniz soruları sorabilirsiniz ona. Yaşamınızda arafta kaldığınız konularla ilgili. Yani ne yapmak bana katkı olur? Neyi seçmek benim için gelecek yaratır gibi. Benim sarkaçım bu spiritüel dosing'den kalma bir şey. Bütün yüklemelerde saat yönünde döner. Pozitif bir şey yükleyeceğimizde. Bütün arınmalarda da saat yönünün tersinde döner. Şimdi o yüzden biz hem arınmalar yapalım hem de yüklemeler yapalım. O doğal akışında takılsın bakalım. Hediyeleri nelerdir? Önce bir temizliklerle başladı. Saat yönünün tersinde dönmeye başladık. Şu an alanımızda önce bir gözlerimizi kapatalım, bir niyet edelim. Omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattımıza, tanrısal hattımıza odaklanalım.
Teslime niyet edelim, teslimiyete niyet edelim. Akışa bırakmaya ve izin vermeye ve enerjimizi genişletelim. Dünya kadar genişleyin. Evren kadar genişleyin. Saf ışıklar kadar genişleyin, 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 genişleyin. Şu anda alanımızda çalışan ve bize hizmet etmeyen endişe, korku, kaygı, stres, ağır enerjilerden özgürleşmeye izin verir misiniz? Temizlik, sarkaç sürekli zaten çalışacak. Biz şimdi alanda akan ne varsa onların temizliğini yapalım. Üzerinizdeki psikik saldırıların, gözün, nazarın, negatif enerjilerin en iyi, en yüce şekilde temizlenmesini ister misiniz? Yoğun zihine girdiğimiz alanların ve vesvesenin en iyi, en yüce şekilde temizlenmesini ister misiniz? Bize ait olmayan, hani bu kime ait diyoruz ya, başkalarına ait olan ve artık bize hizmet etmeyen bakış açılarından özgürleşmek ister misiniz? Üzerinizdeki gözün temizlenmesini ister misiniz? Tüm bunları biz Yaradan'dan ve yüksek benliğimizden talep ediyoruz. Sarkaç da bunun aracısı oluyor. Üzerinizdeki negatif enerjilerin temizlenmesi ister misiniz? Bedeninize hizmet etmeyen mayaları, bakterilerin, virüslerin, ağır metallerin, radyasyonun, parazitlerin en iyi en yüce şekilde Yaradan'ın dışına çekip çıkarıp göndermesi ister misiniz? Hiç susmayan bir zihnim var, evet inancınızı gönderilmesini ister misiniz? Zihnimi susturamıyorum, evet inancının gönderilmesini, değiştirmesini ister misiniz? Beyin dalganız yavaşlar, esneme ve uyku halde gelir. Şimdi biraz yüklemeler yapmak istiyor. Enerji öyle akıyor. Sağ sol bu defa saat yönünde dönmeye başladı. Sağ sol beyninizin en iyi en yüce şekilde dengelenmesini ister misiniz? Enerji alanınızı Yaradan tarafından koruma kalkanı ister misiniz?
Yaradan'ın koşulsuz sevgisini bütün hücrelerinizde hissetmek ister misiniz? İzin verin, Yaradan'ın koşulsuz sevgisi bütün hücrelerinize aksın. Alın, kabul edin, hissedin, izin verin. Ne demek koşulsuz sevgi? İşte yargısızca alıp kabul etme her halimizde ve her şeyimizde. Yaradan tarafından her zaman sevildiğinizi bilmek ister misiniz? Tüm çakralarınızın en iyi, en yüce şekilde dengelenmesini ister misiniz? Değerli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yeterli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Sevildiğinizi bilmek ister misiniz? Hafif ve fit bir bedene sahip olduğunuzu bilmek ister misiniz? Sağlıklı olduğunuzu bilmek ister misiniz? Güvende olduğunuzu bilmek ister misiniz? Her zaman desteklendiğinizi bilmek ister misiniz? Her halinizde başarılı olduğunuzu bilmek ister misiniz? Uyumayın lütfen. <laughs> Beyin dalgaları yavaşlar. Yoğun bir esneme, gözyaşı olur, uyku hali gelir. Çok normaldir. İzin verin. Alın, kabul edin. Bugün hayallerimizden de öte mucize bir gün yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Paranın size her yönden geldiğini bilmek ister misiniz? Sonsuz olasılıkları kendinize açmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kendinizi dönüştürmenin kolay, mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Teslimiyette olmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yaradan'la her zaman, her an bağlantının mümkün olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun bizim için güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? O zaman izin verin bütün bu hisler tüm hücrelerinize yüklensin. En iyi, en yüce şekilde. Ne demek bu? Ya devam ediyor daha süreç. Yani diyoruz ki Yaradan'ım en iyi, en yüce şekilde diyoruz. Yani benim irademle değil, senin iradenle olsun. Yani Yaradan'ım sen bilirsin. Bizim irademizle değil, senin iradenle olsun. Bütün bunlar yüklenmeye devam ediyor. Sarkaç yüklemeyi bitirdiğinde durur veya durur gibi olur.
Özlem Hanımcığım tabii ki tekrar kayıttan da dinleyebilirsiniz. Aynı enerji aktif olur. Süper. Herkese katkı olsun. Çok güzeldi değil mi enerji? Uyumadınız. Hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Beyin dalgalarımızı yavaşlatıp bağlantıya geçtiğimizde ve güzel pratik araçlarla her türlü değişim ve dönüşüm bence kolay, mümkün ve güvenli. Bunu alıp kabul ettiğiniz için teşekkür ederim canlar. O zaman bağlantıda kalalım. Seçerseniz Cuma akşamı Spiritüel Dosix arkadaşlarımla semineri var. Bu öğretiyi yaşamımıza katmanız için neler mümkün? Ya hocam 4 hafta bir yolculuk yapalım. Beraber yol arkadaşlığı yapalım. Tüm hayatımı yeni baştan yazacağım. Küllerinden yeniden doğacağım diyorsanız da önümüzdeki pazartesi 34. Online Mucize Resetleme Workshop'la 4 haftalık yolculuğumuza buluşmamız için neler mümkün? Onun haricinde de mobilimizin buradan böyle enerjiyi açıyorum. Play Store'da ve App Store'da hemen en kısa zamanda yayına girmesi için Hey Sen Bir Mucizesin mobil aplikasyon yayına girmesi için kitabımızı bastırmamız için bakıyorum şöyle ön kitap çünkü baskı taslak kitap önümüzde son hali. Neler mümkün? Hediyeleri nelerdir canlar? Görüşmek üzere. Herkese katkı olsun. Aşağıda Telegram kanalımızın linki var. Hey Sen Bir Mucizesin form var. Ekip bir şeyler koydu işte, var bir şeyler. Telegram kanalımıza da üye olun. Bir sürü bizim ücretsiz Zoom'larımız var, tanıtımlarımız var, seminerlerimiz var. O Telegram kanalı üzerinden de bunları izleyebilirsiniz. Linkler gelecek. Aşağıya bilgilerinizi bırakırsanız da ekibim size ulaşır. O şekilde Telegram kanalına üye olabilirsiniz. Katkı olsun, mucizeler aksın canlar. Görüşmek üzere, bay bay.